Belli bir zayıflama programına başladınız. Karşınızda belli bir diyet listeniz var ve en büyük korku: ben bunların dışında bir şey yemeyecek miyim? Ne yapacağım? Tatlı canım isterse ne olacak? Dışarıda öğlen sebze yazmışsınız. Sebzeyi bulamazsam ne yiyeceğim ben? Ya canım çikolata isterse? Her sabah aynı şeyleri mi yiyeceğim? Kahvaltıda bu mu? Başka bir şey yok mu? Bu sorular en çok karşıma gelen sorular. Yani hastaya program veriyorum. Hep bu mu olacak? Hani bir düşünüyorum. Mesela sabah kahvaltısını düşünün. Ya oturun düşünün. Elinize de kağıt kalem alın, yazın. Kalemi açın. Kahvaltıda ben ne yerim? Peynir yersiniz. Ben söyleyeyim size, <laughs> yumurta yersiniz, ekmek yersiniz. Türk halkının alışkanlığını söyleyeyim. Zeytin yersiniz. Reçel, bal, tereyağı yenilebilir. Bunların dışında kahvaltılık gevrekler var, onlar yenilebilir. Ama mesela biz İzmirliyiz. İzmir'de gevrek alışkanlığı diye simitle kahvaltı vardır. Simit, peynir, yumurta. Böyle bir şey yenilebilir. Ama şunu söyleyeyim, kahvaltıyı direkt olarak hamur işi tarzı gıdalarla başladığınız zaman gününüzdeki kan şekeri profiliniz ve isteğiniz daha da artıyor. Ekmeğinizi beyaz yerine tam buğday yapacağız. Peynirinizin ölçüsünü belirleyeceğiz. Zeytinin adedini söyleyeceğiz. Yumurtanın pişirme şeklini söyleyeceğiz. Domatesime zeytinyağı koyuyordum. Ya koymayın ya da koysanız da ekmeğinizi zeytinyağına banmayın. Biraz tereyağından uzak kalalım ama canınız çok istiyorsa üzerine biraz koyun gibi diyetisyenler size binlerce öneri sunabilirler. Ama siz o panikle aslında her gün yediğiniz peynir ve ekmeği çok sıradan buluyorsunuz. Neden? Çünkü zayıflama diyeti, hayır ben bu diyeti o kısıtlanmış duygusundan kaynaklanıyor. Mesela öğle yemeğinde evet dışarıdasınız, sebze yok ama biz size zaten her öğünde sebze yiyin diye bir şey söylemiyoruz. Yani et de yiyebiliriz, yer değiştirebilirsiniz. O zaman ızgara yiyin, işte tavuk şişte bir salata yiyebilirsiniz. Tatlı istiyorsa canım, tamam tatlı da ye. Güne gittim, günde ben ne yapacağım? Gün geldiyse eğer, işte önüme pastalar geldi. Birinin doğum günü ise doğum günde bir dilim pastayı da yersin, ikindi de kal. Buradaki tek amaç sizin belli bir programa uymak zorunda olmanız. Sizi strese sokan bu. Önce bu stresten kurtularak belli bir beslenme programının uymak zorunda olduğunuzu bilmek zorundasınız. Çünkü özgürlüklerinizi belli bir noktaya kadar kısıtlamak zorundasınız. Çünkü bu size zarar veriyor ve siz ekonomik krize girdiniz ve bu krizde kilolarınızı vereceksiniz. Diyetisyeniniz size mutlaka ara öğünlerde ve diğer konularda neler yiyeceğinizi çok geniş bir platformda sunacaktır.